Selam canlar. Şimdi kazanım kavrama 21'deyiz. Hadi bakalım, güzel bir test. Artık kimyasal tür arası etkileşimlerin sonuna yaklaşacağız. Yani 1-2 test kaldı sanırım. Hadi bakalım, buyurun başlayalım. Kükürt heksaflorür diyor. Canlar bakın, kükürt S harfi. Heksa diyor. 6 diyor. 6 tane ne istiyorum diyor? Flor istiyorum diyor. Aslında ben bu Latinceyi ne yapıyorum? Türkçe'ye çeviriyorum. Ne yaptık? Anlaştık. A şıkkı için ne demesi lazımdı? Kükürt dioksit. 2 tane oksijen. C şıkkı için iyonik bağlı bileşik potasyum artı 1 flor eksi 1 potasyum florür demesi lazımdı. D şıkkı için potasyum artı 1 kükürt eksi 2. Bakın C ve D iyonik bağlı bileşik. O zaman ne demesi gerekiyor? Potasyum sülfür demesi gerekiyor. Değil mi? Burada kovalent bağlı bileşik Latince devreye girecek. Bir tane kükürt. İlk başta bir tane olduğunda mono kelimesi kullanılmıyordu biliyorsunuz ki. O zaman kükürt trioksit yani 3 tane oksijen var ifadesini kullanması gerekiyor canlar. Buyurun. Aşağıdakilerden hangisi kovalent bağdır? Kovalent bağ ne demekti canlar? Ametal artı ametal olacak diyor. Kovalent bağ için aynı da olur, farklı da olur. Orasını da ben bilemem. Tamam mı? Kovalent bağ tanımına yaptığımda. O zaman baktım. Ametal dediğimde aklıma ne geliyordu bir de? Ametal demek copasan. Bir de 7A. Flor, klor, brom, iyot. Bu aklıma gelecek canlar. O zaman bakıyorum. Azot ve oksijen ametal. Kaç azot var? Diazot pentaoksit. O zaman bu bir kovalent bağ. Alüminyum 3A'da yer alan bir metal. 13 diye vermiş ya. 2, 8, 3 dedim. 3A'da ise artı 3 alır. Bir metaldir. Oksijen de ametaldir. Nasıl okuyacaksın? Bakın iyonik bağlı bileşiklerde ne diyorum ben size? Ad soyad gibi okuyun. Yani alüminyum oksit. Olmaz. Bu iyonik bağ. Şimdi aşağıdakine baktım. C harfi karbon, klor, X de metal, ametal ise kovalent bağ var. Hatta nasıl okuyacaksın? Karbon, tetra, klorür. Tamam mı? O zaman 1 ve 3 nedir canlar? Kovalent bağlıdır. Buyurun. Metalik bağ. Metalik bağ neydi? Metal atomları arasında oluşan bağdır. Metaller elektriği iletir. Tel levha haline getiririz. Yüzeyleri parlaktır. Bu bilgiler fix, her zaman hepimizin bilmesi gereken bilgiler canlar. Haydi bakalım. Aşağıda numaralanmış bileşiklerin adları ve formülleri verilmiştir. Kim yanlıştır diyor ya da kimler? Buyurun başlıyoruz. Azot triflorür diyor. Bak azot diyor. 3 tane de flor olacak diyor. Yanlış olmuş. Dihidrojen. 2 tane hidrojen monosülfür. Bir tane de kükürt olur. Diazot. 2 tane azot trioksit. 3 tane oksit olur. Oksijen.
Karbon dioksit. 2 tane oksijen bir karbon. Bu da doğru. Sadece bir yanlışmış. Bakın adlandırmayı bildiğiniz zaman çat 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 yapacağınız şeyler. Yanlış yapma ihtimalinizin olmadığı şeyler. Buyurun. Ametal atomlar arasında elektron ortaklaşması sonucu oluşan bağ ametal atomları diyor. O zaman kovalent bağ. Farklı iki tane ametal atomlar arasında oluşuyorsa polar kovalent bağ. Aynı iki tane ametal atomlar arasında oluşuyorsa apolar kovalent bağ. Artı ve eksi, yani bir metal bir ametalle oluşuyorsa iyonik bağ. Metalik bağ burada yok. Metalik bağ ne demekti? Metal atomları arasında oluşan bağ metalik bağydı. Gayet kolay bir soru. Şimdi buyurunuz. Karşılaştıracağız bakalım. Gençler çinko bir metaldir. O zaman ne vardır burada? Metalik bağ. Sodyum klorür bir metal ile ametal kavuşmuş. O zaman ne var burada? İyonik bağ. Elmas, karbon, grafit ne var burada? Kovalent bağ. Buz. Buz demek su demek değil mi canlar? H2O. Yani farklı metal atomlar arasında. O zaman o da kovalent bağ olacak. Değil mi? O zaman B, A, C, C. Nerede? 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 C şıkkında. Anlaştık mı? Gayet kolay bir test. Buyurunuz. Şimdi sistematik adını istiyor. Ben öncelikle şuna karar vermem gerekiyor. Bu bileşik kovalent mi? Metalik mi? İyonik mi? Yani ne bu yani? Metalik bileşik zaten yok biliyorsunuz ki metal atomları birbirleriyle bileşik oluşturamaz. Metalle metal bir karışım olan alaşım oluştururdu. O zaman bu bileşik iyonik bağlı bir bileşik mi? Kovalent bağlı bir bileşik mi? Ona karar vermem gerekiyor öncelikle. Şimdi buyurun. Ametal atomları neydi? Copasandı. Bir de 7A. Flor, klor, brom, iyottu. Aa, diyorum ki burada P harfi var, Cl var. O zaman bu nedir? Ametallerle oluşmuş. Ametallerle oluşuyorsa kovalent bağ. Kovalent bağ varsa devreye kim girecekti? Latince girecekti. O zaman bir tane fosfor, 3 tane klor var demem gerekiyor. Yani fosfor triklorür demem gerekiyor. Anlaştık mı canlar? Haydi bakalım. Ezana denk geldik. Şimdi buyurunuz. Gençler, klor atomları arasındaki bağı istiyor. Klorla klor aynı ametal değil mi bunlar? Aynı ametal atomlar arasında oluşuyorsa apolar kovalent bağ vardı. Demir bir metal. Metal atomlar arasında oluşan bağ adı üzerinde metalik bağ olacaktır. HF farklı ametal atomları değil mi canlar? O zaman kovalent bağ. Farklı ametal atomları olduğu için de polar kovalent bağ. Aynı olduğunda ne diyorsun çünkü? Apolar kovalent bağ. Güzel. Hangi şıkkı bulalım? Nerede? Çaprazlama ve düz gidecek. Alttaki düz gidecek. O zaman Bursa. Anlaştık mı?
Şimdi <clears throat> hangisi yanlıştır diyor. Buyurun gençler, bakıyorum. Burada Latinceler devreye girmiş ya. Copasan ve demek ki flor, klor, brom, iyot devreye Latince girecek. Tamam. Buyurun. Bir tane karbon, 4 tane klor var diyorum. Karbon, tetraklorür. Doğru. 2 fosfor, 3 oksijen var demem lazım. Difosfor, trioksit. Doğru. Bunda da sıkıntı yok. Bir tane kükürt, 2 tane oksijen var diyeceğim. Kükürt, dioksit. Bu da doğru. 2 azot, 5 oksijen var. Diazot, pentaoksit. Bu da doğru. Karbon dioksit demiş. Di2 demek. Bir tane var oksijen. Karbon monooksit olacak. Karbon dioksit diyorsam CO2 olması gerekiyor. Allah, köpekler de avlamaya başladı. Çocuk uyuyor, çocuğu uyandırmayın. Şimdi metalik bağ kuvvetlerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Canlarım, bu çok çok yıldızlayacağımız bir soru. Çünkü biz burada neyi karıştırıyoruz biliyor musunuz? Metalik bağ ile metalik aktiflik karışıyor canlar. Metalik aktiflik. Şimdi metalik aktiflik demek elektron verme isteği. O zaman cetvelde metaller neredeydi? Sol tarafta. O zaman sola doğru gittiğimde metalik aktiflik artar. Aşağı doğru gittiğimde de çap büyüdüğü için daha kolay elektron veriyorsun sen. O yüzden aşağı doğru gittiğimde de metalik bağ kuvveti artıyor. Yani sola doğru ve aşağı doğru. Şimdi metalik aktiflik artıyor. Amanın. Metalik aktiflik artıyor. Ama gençler metalik bağ kuvveti farklı bir şey. Bağ kuvveti diyor. O zaman ben burada çapa dikkat edeceğim. Benim için çapın az olması daha iyi bir şey. O zaman soldan sağa doğru gittiğimde çap azalır. Çap azaldığı için metalik bağ kuvveti ne olacaktır? Artacaktır. Aşağı doğru gittim, çap büyüdü. O zaman metalik bağ kuvveti ne olacaktır gençler? Azalacaktır. Bak, adı üzerinde metalik bağ diyorum. Metalik bağ neydi? Elektronların serbest hareket etmesi değil miydi? O zaman şöyle tanımlarız. Son katmandaki değerlik elektronlar, mesela sodyum 1A'da değil mi? Son katmanda bir değerlik elektronu var. Magnezyum 2A'da 2 elektronu var. Alüminyum 3A'da 3 elektronu var. O zaman şunu söylerim. Metalik bağın böyle süslü güzel bir tanım yapar mısınız hocam dediğimde metal atomlarının son katmanlarındaki değerlik elektronlar birbirleri arasında serbestçe hareket ederler gençler. Yani o zaman ne kadar çok son katmanda değerlik elektronun varsa senin metalik bağın da o kadar kuvvetli olacak. O zaman alüminyum, magnezyum ve nedir? Sodyum. Şunu da diyebilirim. Çapın küçük olması iyi çektirir değil mi birbirine gençler? O yüzden bağ kuvveti ne olur? Daha da artar. Bu da bir mantık, tamam mı canlar? Ama tekrar ediyorum. Metalik bağ kuvveti metal atomlarının son katmanlarındaki değerlik elektronlar birbirleriyle rahatça hareket ettikleri için ne kadar çok değerlik elektronun varsa o kadar çok metalik bağ kuvveti vardır. Ben bunu şey diye düşünüyorum. Mesela metalik bağda elektron bulutunu anlatıyoruz ya.
Elektron denizini anlatıyoruz da kafa karışık. Ezan okundu ya, konsantre gitti. Elektron denizini metalik bağ ile açıklıyoruz gençler. Okuldaki zil çalmayı benzetiyorum. Mesela zil çaldığı an işte ben öğretmen odasına gidiyorum. Öğrenciler lavaboya gidiyorlar, kantine gidiyorlar, bahçeye gidiyorlar, başka birbirlerinin sınıflarına gidiyorlar. Yani ne var? Bir elektron denizi var öğrencilere baktığında. Dışarıdan baktığında o karmaşayı görüyorsun değil mi? Elektron denizi, metalik bağ da bu demek. Son katmanlardaki elektronlar birbirlerinin katmanlarına rahatça hareket ediyorlar, tamam mı? Bundan kaynaklı. Ne kadar çok elektron varsa bağ o kadar kuvvetli. O yüzden 3, 2, 1 yani alüminyum, magnezyum ve sodyum dedim. Lütfen metalik aktiflik ile metalik bağ kuvveti aynı şey değil. Metalik aktiflik elektron vermek demek. Metalik bağ kuvveti bir çekimdir gençler. Buyurunuz, 1A grubundaki metallerin erime noktalarını kıyasladığımda. Gençler bakın, erime noktası ne kadar büyükse çap o kadar azdır. Değil mi? Tekrar ediyorum. Erime noktasının küçük olması, çapın büyük olması. Metalik bağ kuvvetinin olması o zaman? Evet, duyuyorum. Metalik bağ kuvvetinin de güçlü olması demek, değil mi canlar? O zaman demek ki çap küçük. Çap küçük olduğu için bağ kuvvetli. O zaman büyükten küçüğe doğru kıyasla demiş. X, Y, Z. Çok basit. Tekrar ediyorum. Metalik bağ kuvveti fazlaysa demek ki bunun erime noktası yüksek. Demek ki çapı küçük. Hep doğru orantı farkındaysan. Çapım küçükse ayırmak için vermem gereken enerji fazla oluyor. Bu sefer erime noktamda ne oluyor? Yüksek oluyor. Değil mi? Buyurunuz. Metalik bağ kuvveti ile ilgili güçlü etkileşimdir. Tabii ki de zaten biz kimyasal türler arası etkileşimleri ikiye ayırdık. Güçlü ve zayıf. Zayıf dediğimde Van der Waals ve hidrojen bağları. Güçlü dediğimde iyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağ diye ayırdık. Evet, metalik bağ güçlü bir etkileşimdir. Metalik bağı elektron deniziyle açıklarım. Metal atomlarını katı veya sıvı fazla bir arada tutan etkileşimdir. Aynen öyle, doğru söylüyor. Anlaştık mı canlar? Bu testte 10. soru çok çok müthiş bir soru. Onun dışında adlandırmalarla ilgili bilmem gereken kurallar var. Eğer kovalentse, yani Copasan 1'de 7A varsa kovalenttir. Kovalentse Latince devreye giriyor, unutma. İyonik bağda metal ve ametalse adını soyadını söylüyorsun. Ama değişken değerlik alanlar varsa duruyorsun. Yani mesela demir 2 mi alıyor 3 mü alıyor? Burada ne yapıyorduk canlar? Burada çünkü Roma rakamı devreye giriyor. Yani şunu hatırlatırım. FO ile mesela Fe2O3 farklıydı. Burada demir 2 aldığı için demir açtım parantez 2 oksit diye okurken Burada çaprazlamada artı 3 aldığı için hop açtım parantez. Demir 3 oksit diye belirtmem gerekiyordu. Tamam mı? Bu farkı da unutmayacağız. Eğer geçiş metallerindeyse, yani birden fazla değerlik alıyorsa onu Roma rakamıyla söylersin. Ama 1A, 2A, 3A'da ise hani alüminyum mesela tek alır. 1A ise artı 1, 2A ise artı 2. Başka bir şans yok. O yüzden mesela sodyum 1 demezsin ya da magnezyum 2 demezsin. Zaten artı 2 alır, tek değerlik alır. Bir de çinkoyu unutmayacaktık. Çinko geçiş metali olabilir ama sadece artı 2 alır. Gümüş de geçiş metali olabilir. Sadece artı 1 alır. Lütfen bu iki tanesini de unutmayınız. Dikkat ediniz. Şimdilik kendinize iyi davranın gençler. Hoşça kalın. İyi geceler diliyorum.